Beni çağırtmışsın anne.
Evet, geç otur şöyle karşıma.
Ben daha erken çağırırsın diye bekledim.
Sana ancak sıra geldi küçük hanım. Ben Emirhan'ın düğün dediği rezalete gidilmeyecek demedim.
Demiştin ama...
Aması yok. Sen ne zamandan beri benim sözümün üstüne ama diyorsun?
Emirhan kararını vermiş bir kere. Bu yaptığınızın kime ne faydası var? Herkesi daha beter dağıtmaktan başka.
Orası seni ilgilendirmez.
Neden? Ben bu aileden değil miyim?
Bu aileden sen, bu ailenin şerefini düşüneceksin.
Bütün çocukların bu ailenin şerefi adına mutsuz. Bunu görmüyor musun anne?
Sen ne hakla benimle böyle konuşuyorsun? Terbiyesiz! Sana son kez söylüyorum. Bir daha ne o kıza, ne de Emirhan'a yardım edilmeyecek. Anlaşıldı mı?
İzin verirsen kime nasıl davranacağıma kendim karar verebilirim.
Çabuk odana git Vildan.
Ben yirmi yedi yaşındayım anne. Söylediklerimi beğenmediğin zaman beni odama gönderemezsin. O yaşları çoktan geçtim ben. Kendi kararımı kendim verebiliyorum. Seni rahatsız ettiyse kusura bakma. Ama benim de bir şahsiyetim var anne.
Haddini aşıyorsun Vildan. Anne sözü çiğneyebileceğin bir yaş haddi yok bu evde. Bu evde yaşayacaksan benim kurallarımla yaşayacaksın. Sana odana git dedim. O kadar.
İnanamıyorum, inanamıyorum!
Dur kızım yavaş, ne bu sinir böyle?
Ne olacak annem?
Düğün meselesi yüzünden dersini verdi tabii sana.
Abla, böyle yapacaksan gideyim.
Canım sakin ol da anlat, ne dedi annem?
Ya doğru dürüst konuşulmuyor ki. Üf, düğüne gittim diye demediğini bırakmadım. Ben çocuk değilim artık. Ya kardeşimin düğününe de gidemeyecek miyim ben?
Gidemeyeceksin tabii. Kimin tarafındasın sen?
Savaş mı bu taraf olsun?
Şş, kızlar sakin olun. Şükran otur bakayım sen. Otur. Hayatım sen de görüyorsun annemlerin ne kadar harap olduklarını. Anlayışlı ol biraz be yavrum.
Anlayışlı olmuş. Abla şımartma sen de bunu. Niye gittin ki sen oraya ha? Senin ne işin var o soysuz kızın düğününde?
O aynı zamanda benim kardeşimin de düğünüydü. Helal olsun, sevdiği kızla evlendi. Asıl Hatice ile evlenseydi gitmezdim.
Vildan, bardağı taşırıyorsun artık.
Ah!
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Tamam bir de siz kavga etmeyin ne olur. Yeterince derdimiz var zaten, yeter artık.
Baksana abla neler söylüyor. Annem sana az bile yapıyor, az. Hücre hapsi vermeli sana, hücre!
Kimse beni hapsedemez, anladın mı? Çocuk değilim ben! Çocuk değilim! Büyüdüğümü niye kabul etmiyorsun?
Sıkıyorsunuz.
Sıkıyorsa çık da görelim bakalım.
Görelim.
Çocuk musun değil misin?
Şükran, sakin ol. Sakin ol. Hadi biz çıkalım. Vildan, sen burada kal. Sakin olmaya çalış. Annem sana verdiği cezayı unutacaktır. Biz şimdi hastaneye gidiyoruz. Sen istersen biraz uyu dinlen. Anlaştık mı bebeğim? Hadi canım. Hadi güzelim benim. Ah.